Dijital tasarımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nilgün Aydın. Bugün sizlere Illustrator'da pikselli bir görseli anında nasıl vektöre çevirirsiniz onu anlatacağım. Eğer bu özelliği biliyorsanız zaten çok işinize yaradığını göreceksinizdir. Bilmiyorsanız da fena halde gıcık olacaksınız. Evet, hemen Illustrator'larımızı açalım. Ben sizin için şöyle bir görsel hazırladım, pikselli. Bakın dikkat ederseniz böyle bir çalışma dosyası var elimde. Kenarları gördüğünüz gibi. Çizim halinde değil, kesinlikle bir fotoğraf halinde, JPEG bir fotoğraf halinde bu. Bunu vektörele çevirmem lazım ve bunu çok hızlı yapmam lazım. Çünkü müşteri hemen istiyor bunu. Ne yapıyorum hemen arkadaşlar? Windows panelinde Illustrator geliştiricileri bize Image Trace diye bir şey hazırlamış. Yaptığınız çizimi özellikle renkli mi istiyorsunuz ya da siyah beyaz mı istiyorsunuz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Preview'a basarak bunun vektörel halini görebiliyorsunuz. Şu an black and white seçili olduğu için gördüğünüz gibi burada bize şey vermiş oldu. Siyah beyaz halini vermiş oldu. Presets bölümünden 6 renkli veya 8 renkli haline çevirirsek eğer, bakın şuradaki sakalındaki kahverengi olmadı. O yüzden buraya ben 8 diye yazıyorum. 8. <laughs> Ondan sonra Preview'a basıyorum. Ve dikkat ederseniz tek yapmam gereken şey Expand komutuna basmak. Bu kadar. Hemen sağlamasını yapmak için CMDY'ye basıyorum. Çizim haline döndü mü? İşte döndü, bu kadar. CMDY'ye basıyorum. Biraz yakınlaşarak bakalım bakalım. Acaba sıkıntı var mı? Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Sanki pen tool ile çizilmiş, harika bir şekilde teslim edilmiş halde. Bunların isterseniz ungroup diyerek şöyle kenarıya alacağım ve işlem yapacağım üzerinde. Gördüğünüz gibi tek tek bunları seçip artık üzerinde işlem yapabiliyorsunuz. Peki Image Trace'de başka neler yapabiliyorsunuz onlara bakalım. Bakın böyle bir fotoğrafı kullanacaksınız ama yüksek bir billboard'da kullanacaksınız ve çözünürlük yetmiyor. Bu vesikalık fotoğraf kadar küçük bir fotoğraf ama muhteşem büyüklükte bina kadar giydiremeyeceksiniz. Bunun için hemen Image Trace içerisindeki Presets'tan High Fidelity Photo derseniz birazcık yavaş olacağını söylüyor. Çünkü imajım büyükmüş. Yüksek çözünürlüklü fotoğraf boyutunda istediğiniz zaman biraz beklemeniz gerekiyor tabii ki. Ama hani değer. Çünkü tek tek çizmek mümkün değil neredeyse. Şimdi bize fotoğraf şeklinde vektöre çevirecek ve biz istediğimiz kadar onu büyütebileceğiz.
Evet. Bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kenarlarında çok da büyük bir sıkıntı olmadan hallettik. Size tavsiyem, naçizane bir tavsiye bu. Tamam, vektöre çevirdim, her şey harika ama bunu çok yakından bakılacak, özellikle otobüs duraklarında mesela billboardlarda kullanılacaksa, çok yakından insanların bakıp seyredebileceği bir yerdeyse bunu kullanmamanız. Neden derseniz yaklaştığınız zaman yüksek çözünürlüklü fotoğraf yaptığınızda bakın burada kötü çizimler olmuş oluyor. Yani bu fotoğrafı gerçekçi boyuta elde edebilmek için gördüğünüz gibi sıkıntılı bir görsel hazırlamış oluyor. Bunu nerelerde kullanabilirsiniz? Bina boyutlarında çok insanların yaklaşamayacağı yüksek yerlerde kullanabilirsiniz. Baskılarda kullanabilirsiniz. Evet, ben çok işime yaradığı için size de anlatmak istedim. Son olarak da bir tane çizim. Mesela elinizde bir tane çizim hazırladınız. Şöyle bir çizim yaptınız. Bunu hemen black and white logo diyerek siyah beyaz bir logo olarak böl dedik ve bakın direkt çiziminizi bu şekilde siyah beyaz haline böler. Threshold değerini birazcık yükselterek çizimimin ayrıntılarını görmek istiyorum. Tabii internetten aldım bu arada bu çizimi. Ben yapmadım. Google üzerinden aldığım bir görsel. Paths kısmını Advanced ayarlarda path'leri arttırabilirsiniz. Corner noktalarını arttırarak daha yumuşak bir çizim yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu kadar da istemiyorum. Bu kadar istemiyorum. O. Çok böyle silüet şeklinde olsun istiyorum. Çok dalgalanıyor bakın iyice abarttığımızda. Noise'u biraz alalım. Gayet düzgün oldu şimdi. Şimdi burada expand komutuna bastıktan sonra gri alanın üzerine alacağım ki neler olduğunu görebilmeniz için. Bakın ne yaptı? Tabii ki arka plandaki beyazı da bizimle birlikte bıraktı. Ungroup diyerek şöyle kenarlardaki beyazları silebilirim. Silelim. İyice ayrıntısına yaklaşıyorum. Başka bir araç var, onu göstereyim mi dedim şimdi ama acele etmeye gerek yok. Buradaki fazla alanları siliyorum. Gördüğünüz gibi çizilmiş bir logo gibi oldu. Bunu birazcık daha çözümleyebilmek için daha öğretmedim ama pen aracıyla. Buradan bir font arayalım.
Bugün arkadaşlar Illustrator'da Image Trace'i anlatabilmek için sizlere birkaç tane örnek yapmak istedim. O arada bir tane de spontane logomuz oldu. Eğer siz de logo çizerken tıkanıyorsanız, zorlanıyorsanız bu tarz yöntemler deneyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.